Que el resultado, como lo fue la semana pasada, es engañoso, eh, porque los dos equipos eh, bueno, el, hicieron el partido que esperábamos, eh, fuimos el uno por el otro, intentamos tener el balón, no era fácil recuperar el balón porque ellos juegan muy bien y tienen eh, sus armas y saben usar muy bien sus herramientas y tienen muy buenas individualidades. Eh, y felicitar al equipo porque no era fácil eh, sobreponerse a un resultado eh, como el de la semana pasada y a un eh, gol en contra eh, de nuevo antes de los primeros quince minutos. Lo hicimos. Eh, también supimos eh, manejar bien eh, esos momentos de tensión cuando están eh, chequeando el V A R eh, y, y, y hicimos una, un gran partido y conseguimos una gran victoria.
Elbette bugün aldığımız önemli bir galibiyet. Çünkü geçen hafta aldığımız mağlubiyetin ardından o skoru tamamen unutturacak bir e, skor aldık bugün. E, takımı tebrik ediyorum çünkü gerçekten çok iyi bir mücadele sergiledik. E, karşımızda iyi bir takım vardı. Önemli, güçlü yanları olan bir takım. Birebir de etkili oyuncuları vardı. Fakat bugün sahadan galip gelen taraf bizdik. Bu bizi açıkçası mutlu etti. Ee, ayrıca mutlu eden bir nokta da yediğimiz golün ardından takımın gösterdiği reaksiyondu. Bu gerçekten bizi e, çok mutlu etti diyebilirim. Çünkü oyuncuların sahadaki duruşu bugün önemliydi. Ee, oyunu her ne kadar skor olarak kazanmış olsak da oyunun içerisinde doksan dakikaya baktığımızda gerek oyunun hızını yükseltmemiz, gerek pas yollarını açmamız, birbirimize sunmamız bizi ayrıca mutlu etti bugün.
Sorumuz var mı?
No hay pregunta.
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Gracias.
Teşekkürler.